Evet, selamlar hepiniz kanala, videoya hoş geldiniz. Bugün görüşmeyeli e, neler yaptım, neler ettim onlardan bahsedeceğim. Hemen hızlıca başlayalım. Şimdi A Y T fizikte bugün alternatif akımı artık bitirdim ve transformatörlerdeyim. Yani on birin fiziği bitti diyebiliriz. on ikinin fiziğine geçmeden önce buradaki uygulama testlerini çözüp öyle mi geçsem diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle yaparım. Kamerada netlerse harika olur. Sonra A Y T kimyada denge dün bitti artık. Ve ben de bugün hemen buradan sorularını çözmeye başladım. Şu şekilde bugün üç tane testini çözdüm. Yarın bunları bitiririm diye düşünüyorum. Sonra zaten asit baz. Asit baza da buradan işte konusunu tekrar dinleyip buradan soru o şekilde ilerlerim diye düşünüyorum. A Y T biyolojide on birde Barış Hoca'nın bu kitabını kullanmıştım. Ee, bu sene tekrar bunu kullanıyorum. Bundan gidiyorum. O şekilde. Bunda da üreme de buradayım. Ee, bir tek ay aç çeviremedim de. Burası ve yani bu kısım kaldı. Bu da yarın büyük ihtimalle biter. Bittiğinde de ben sıcak sıcak buradan, e, sorularına başlarım diye düşündüm. Üreme de bittikten sonra sindirim ya da solunumdan artık birine geçeceğim. Hangisi bilmiyorum. O anki, e, şeyime bağlı, kafama. Sonra buradan, buradan ne yaptım ya ben? Ha. Artan azalandaydık en son. Buradaki sorularını çözdüm. Ekstremum noktalarına geldik. Burada bir iki tane test kaldı. Onları da çözeceğim. Sonra buna geçerim diye düşünüyorum. E, artan azalanın sorularını bilgi sarmaldan da çözdüm. Sonra bu ikisinden bir bundan çözüyorum. Bir Barış'tan çözüyorum. O şekilde. Bunda belli bir şeyim yok yani. Sonra bugün başka bir şeyler aldım. Onları göstereyim. Şunları çekersem. Şimdi ilk başta on ikine, on ikiye başladığım için artık, yani başlayacağım için on ikinin konularına bunu aldım. Buradan artık devam edeceğim on ikinin konularına. Sonra bu K R Akademi'nin denemelerini aldım. Ben bunu genel, e, şeyine girmiştim, T Y T denemesine ve soruları gayet hoşuma gitmişti. Ondan dolayı branş denemelerini almak istedim. Soruları da güzel gibi gözüküyor. İşte fen, sosyal bir de matematik aldım. Türkçe de aldım zannediyordum. Almamışım meğerse.
O şekilde başka ne yaptım? Bugün işte denemeye gittim geldim. Sonrasında e, işte onun analizini yap, işte A Y T kimya çalış, A Y T işte biyoloji çalış, fizik dinle. Bugün yedi buçuk saat falan çalıştım. Çok istediğim gibi çalışmadım açıkçası. Ben daha fazla hmm, yani böyle bir sekiz buçuk saatlere, sekiz buçuk dokuz saatlere çıksam çok güzel olacak. Bakalım. İlerliyoruz. O zaman görüşürüz.